Müthiş Hazreti Mevlana'dan müthiş bir inci. Kim uğradığı derdi, belayı kendinden bilip tövbe ederse, Allah'ı adalet kapısı olarak bilirse ve Rabbini överse, zikrederse bu kişi nurlanır ve kurtulur. Alın size terapinin babası ya. Alın size terapinin babası ya. Abi panik atağın mı var, depresyonun mu var, battın mı, ne oldu, ne olursa olsun bu sözü hatırla. Kim uğradığı derdi, belayı, hastalığı, ne geldiyse başına, kendisini rahatsız eden ne varsa kendinden bilip tövbe ederse, Allah'ı adalet kapısı olarak bilirse, bu Allah'ın bir adaletidir. Allah'ın adaleti gereği benim yaptığım hatamdan dolayı bana bir bela musibet etti derse ve Rabbini zikrederse, şikayet değil de Rabbini zikrederse bu kişi nurlanır ve kurtulur. Muhakkak Allah adaleti, iyiliği, akrabaya bakmayı emreder. Azgınlığı, kötülüğü, fenalığı yasaklar. Tutasınız diye size öğüt verir kardeşler. Evet, akşam inşallah on dokuz on beş gibi Almanya saatiyle güzel kardeşlerim inşallah yeni bir sohbetle beraber oluruz. Görelim Mevlam neyler, Mevlam neylerse güzel eyler. Zikrimiz bol olsun, amellerimiz güzel olsun, haramlardan uzak duralım, kimsenin kusurlarını araştırmayalım, aman dedikodudan uzak duralım kardeşlerim. Namazlarımızı kılalım, zikrimizi yapalım. Anne babamıza iyi davranalım. Herkese hayırlı günler.